Benim önceliğim e, Edirneli hemşerilerimin e, Edirne Belediyesi'nin de ait olan yerlerde menfaatlerini sonuna kadar korumak. Diğer taraftan esnafı korumak ve dediğim gibi Edirne Belediyesi'ne ait olan bir yerde hiç kimsenin bir rant odağı olamaz. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bunun adı Cuma Pazarı olur, bunun adı başka bir yer olur. Dolayısıyla böyle bir ranta asla müsaade etmeyiz. Biz ama bunu bu süreci yönetirken dediğim gibi oradaki oluşuma da, yani yönetime de e, süreçlerle ilgili bunun nasıl bir zemine oturulacağı noktasında defalarca kez e, masada onlara anlatmaya çalıştık ama bir geri bildirim alamadık. Dolayısıyla e, Edirne Belediyesi'ne ait olan yerler sadece halkın menfaati ve halkın rantı doğrultusunda kullanılır. Bu anlamda da hemşehrilerim çok rahat olsunlar. Bizim duruşumuz belli, görüşümüz belli. Bugüne kadar yaptığımız işler belli. Bundan sonra da böyle olmaya devam edecek. Bu dediğim gibi adı Cuma Pazarı olur, başka bir yer olur. Edirne Belediyesi, Edirne halkına ait olan her yerde bakışımız ve duruşumuz aynı şekilde devam edecek.